Sevgililer, derin derin nefes almaya başlayın. Gözlerinizi kapatın. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Derin derin nefes alın. Şimdi bütün benliğinizin hiçbir kusuru olmadığını imgeleyin. En pozitif, en muhteşem kutsal şifadaki en iyi versiyonunuzu kafanızda kurgulayın. Ve o hayalin içine girin. O kadar yüksek seviyede mutluluk var ki, o kadar yüksek seviyede kutsal şifa var ki içinizde. O kutsal şifayı kullanarak çok yüksek şifada olan benliğinizi var edin. Evet, şimdi siz o kişisiniz. Derin bir nefes alın ve ne kadar şifalı olduğunuzu kendinize söyleyin. Derin bir nefes alın. Çok şifalı olduğunuzu söyleyin kendinize. Bir daha yapın. Şimdi kendinizi olmak istediğiniz en yüksek benliğinizde hissedin. Bolluğunuzu hissedin. Kutsal şifanızı hissedin. Şimdi evrenden ilahi altın sarısı şifa enerjisini çekiyorum. Bu çemberin içerisine evrenden ilahi altın sarısı şifa enerjisini çekiyorum. Bu çemberin içine evrenden ilahi altın sarısı şifa enerjisini çekiyorum. Ve buradaki herkesi ilahi altın sarısı şifa enerjisiyle yıkıyorum. Ve bedenlerinizdeki şimdiye kadar yarattığınız tüm negatif olguların hepsini ışığa döndürüyorum. Yavaşça gözlerinizi açın. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, şimdi bir ayağa kalkın. Herkes baksın bakalım vücudunda neler geçti, neler gitti ve ne hale geldiniz. Bir bakın bakalım şöyle bir. Yoklayın kendinizi. Yoklayın kendinizi.
Önce
Evet.
Ağzım vardı, gitti. Nasıl aldım bilemiyorum.
Evet.
Evet, kendinizi bir kontrol edin. Şöyle bir silkeleyin. Ayaklarınız falan bakın. Evet, ne geçti söyle.
Güzel. Ben de daha dengeliyim yani.
Boyun ağrım vardı işte. Hatta ağrı kesici alayım diye düşünüyordum odada. O hafifledi ya da gitti.
Tamam.
Hı hı.
Aynen.
Sende ne geçti?
Daha dengeliyim şu anda. Durabiliyorum en azından.
Tamam, o da geçti. Başka neler geçti?
Karnım benim her zaman şeyim vardı. O rahatladı. Boynum da rahatladı.
Süper. Evet.
Benim sol bacağımdan bir şey çıktı.
Benim her zaman var da sizleri görünce dedim ki ya benim bir şeyim yok sizin yanınızda.
Ayağımla alakalı bir sıkıntım yok normalde.
Evet.
Sol ayağımdan bir şeyin çıkıp gittiğini gördüm.
Tamam.
Şurada benim var.
Çok
Ne var?
Yani şey, şuradan bir şey çıktı ama bilmiyorum.
Ne vardı ayağında, bir şey var mıydı?
Ayağımda çok ağrı vardı ve karıncalanma. Buraya gelirken de burada daha çoktu.
Tamam. Şimdi nasıl?
Yani seni bir sene vereyim ben bitti.
He? Tamam. Başka?
O kötü şeyler gitti.
Ben de çok enerjikim.
Rahatladım değil mi? Daha sakin.
Aynen. İlker önce.
Acı söylemiştin. Ne oldu? Nerede onlar şimdi?
Şeylerim e, bağırsak kısımlarımda. Evet, rahatladım yani, enerji akımı hissettim böyle.
Evet.
Sıcaklık, üşüyordum ya bir de.
Süper. Başka?
Evet.
Ben daha dengeli bastığımı hissediyorum şu anda.
Evet. Ne vardı sende söylemiştin?
Diz altında iz kaybı.
Şu anda hislerin var mı?
Ee, bir akış var. Yani dizimden aşağı doğru akış var.
Tamam.
Ama şey seans sırasında
Şunu batır bakayım ayağına. Değdir bakayım, his var mı?
Ben de hissediyorum şu avuçlarımda böyle zaman o enerji hissediyorum.
Hissin geri geldiğini göreceksin.
Ağırlık.
Oturarak rahat olarak baksana. Rahatça kaldır, bacak bacak üstüne at bak.
evet. Daha canlı.
He?
Daha canlı, evet.
Evet, o da geçti.
Uzun zamandır görmediğimi bir şeydi.
Ve an ve an saniyeler ilerledikçe çok daha iyi kutsal şifaya doğru gideceksiniz. Başka önemli bir şey geçen var mı?
Benim ağrım hafifledi ama tam geçmedi. Kuyruk sokumundaki.
Kuyruk sokumundaki ağrım hafifledi.
Evet.
Şimdi manuel dediğimiz şekilde çalışmalar yapacağız birazdan. Manuel olanlar da geçecek. Yani kemik, ilk başta söylediğim gibi boyun fıtığı, bel fıtığı gibi durumlar. Bu yatak bu yüzden burada var. Onları öyle yok edeceğiz.
Ama kendimi daha iyi hissediyorum.
Tamam, süper.